Günaydın çocuklar. Arkadaşlar günaydınlar. Bu vlogumuzda Çanakkale'ye gidiyoruz. Beraber Cross Çanakkale'nin düzenlediği Hyrox yarışmasında Seda Hoca ve ben yarışacağız. Bakalım beğenecek misiniz? Evet arkadaşlar, güzel bir pazar sabahı. Saat yaklaşık olarak sekiz, sekiz çeyrek gibi. Bugün saat on ikiye kadar bir şey yemeyeceğim. Birazdan sizlerle birlikte kayınvalideye kahvaltıya gideceğiz. Oradan Çanakkale'ye doğru yol alacağız. Seda Hoca ile birlikte yarışıyoruz. Heyecanlıyım, keyifliyim. Sağlığınıza.
Hakim sana baba.
Kurtar timsahını.
Baba diğer şeyleri de alır mısın baba?
Kapını da kapat. Hepsini alırız. Hadi basıyorum ben. Yarışmaya gitmeden önce azıcık babalık yapıyoruz. Güneş bakar mısın ya? Ne kadar güzel olmuş burası. Çiçekler mor mor açmış oğlum.
Baba bu çiçeği, sana bunun çiçeği var baba.
Ne yapıyorsun sen bakayım? Bunları ne yapacaksın?
Baba bunların yağını çıkaracak her şey.
Ne yapacak sonra?
Sonra bunu suya koyacak.
Hmm.
Yağını çıkardık. Yağını çıkardıktan sonra sonra
Hani bir tane kadın görüyorum, arada bir önüme çıkıyor. İşte Hyrox, Hyrox Workshop diyeceğim, işte level olayı var galiba yine.
Arkadaşlar kayınpederin evine doğru gidiyoruz. Bacanağımı görüyorsunuz. Arkadan aldım biraz ama. Bacak nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Vay iyiyiz işte, çok mutluyuz. Kayınpeder, kayınvalideyi göreceğiz. Baldızı bende.
Sana bir uçan tekme şimdi buradan arkadan. Seni aşırı seviyorum. Bayılıyorum sana.
Babacım selamlar, öpeyim babacım.
Hoş geldin.
Gizli kamera. İşte kayınpederim,
Oo.
Sana. Getirdi bunları.
kayınvalidem.
Oy nasıl Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kenan'la halledeceğim de.
Güneş. Yoğun baldız. Evet, kahvaltıya geldik, Akçay'dayız.
Çayları getireyim.
Evet, yarışma günü rahat yiyoruz. Yarışma günlerinin en güzel kısmı bu.
el, el atalım mı?
Sizi yeğenimle tanıştırayım.
Dede el atalım mı?
Kendisinin Unbroken elli şınavı var.
Aynen.
Az sonra bizlere gösterecek. Çok yakışıklı bir çocuk.
Dede el atalım hadi.
Instagram'ında paylaşırım birazdan size. Omuzlar büyümüş lan. Şş, kocaman olmuş.
E ben de yok bozulmuş.
Evet, Toby Fahrenheit'çi. Geliyor şimdi size ısınmadan bakalım kaç chin-up off.
Bartu bozmuş.
Biraz boyu uzun arkadaşın.
Evet.
Devam. Bu babam için, bu anam için, bu da Görkem abim için. Harika. Seda Hoca için yap bir tane de. Bir de dede için. E bir tane de anneanne için gelir. Hadi bir anneanne için. Evet, bravo. Hemen şınava yatıyoruz hemen.
Ayşe'yi yakalayalım mı?
Bir, iki, üç. Geleceğin kaslı yakışıklı erkeği.
Aynen.
Geç, bay bay. Ne yazık ki yolculuklarda buna karşı bir zaafım var. Hocam selam.
Selam hocam.
Ne haber?
İyi valla. Siz de YouTuber oldunuz artık.
Aynen, biz de YouTuber olduk artık.
Güneş yok mu?
Merhabalar.
Güneşi yarışacaklar kim takip edecek?
Güneşi bıraktık. Aynen, güneşi anneanneye bıraktık. Ama burada biraz daha büyük bir güneş var. Adamım ne haber? Hoş geldin. Cross Çanakkale Headquarters. Of, efsane. Muhteşem. Hocam hayırlı olsun.
Eyvallah hocam.
Çok güzel duruyor. Evet arkadaşlar, Cross Çanakkale ekibi harika salonunda hep beraber bir buluştuk. Az sonra yarışacağız. Tekrardan hayırlı olsun. Evet, yarışma öncesi biraz Çanakkale'ye geziyoruz. Kepez bölgesindeyiz. Böyle denizin kenarında, boğazın kenarında güzel mekanlar var. Şimdi bir şeyler atıştıracağız. Bir kahve. Sonrasında Seda hocamla yarışmaya başlayacağız. Geziyoruz. Evet arkadaşlar, yarışma öncesi buluşuyoruz. Bakın. Rıza Kırklareli'nden, değil mi?
Aynen, aynen hocam.
Ebu Bekir İstanbul'dan atladı geldi. Ekibimizi. Sonra kötü şeyler yiyeceğiz çünkü bugün yarışma günü. Olur böyle şeyler.
Yemek deyince.
Nasıl olsa yakacağız diyelim.
Bizim servisleri hızlı getirsen biz hızlı kaçar.
Evet, pre-workout.
Hocam gerçekten başarılı bak.
Rabbit cheesecake.
Evet, salona geri geldik. Hazırlıklar. Tam gaz devam. Çanakkale stadında görmüş olduğunuz ikili basacak.
Yarışacağız.
Hadi bakalım. Evet, stada geldik. Ekip hazır. Steroidlerini son olarak Rıza alıyor. Evet abi.
Bak ya.
Evet, hadi bakalım. Stada bir gidelim. Şöyle bir suyumuzu içelim. Tatlı bir ısınma.
Sonra basacağız. Çanakkale stadı. Of, buradan içeri girince insan bir kendini kendini bir yarışmacı gibi hissetmeye başlıyor bir bakın ha.
Kesinlikle.
Evet arkadaşlar, selamlar.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biraz kritik yapıyoruz.
Görkem Hoca'yla ilk takım yarışması.
İlk defa yarışıyoruz. Yıllardır bu işin içindeyiz ama Hyrox'a kısmetmiş. Çanakkale'deymiş meğerse.
Bakalım Görkem Hoca nasıl bir takım arkadaşı.
Planımız şöyle arkadaşlar. sekiz yüz metre koşular var aralarda. Zaten full videoda göreceksiniz. Ee, sonrasında işte bin metre ski ile devam ediyoruz. sekiz yüz metre koşuyoruz, bin metre kürekle. Ee, Seda Hoca koşu konusunda çok deneyimli değil. Çok koşu antrenmanı yapamadı. O yüzden ben istasyonlarda onu rahatlatacağım biraz. Yükü ben alacağım. Koşularda da Seda'nın biraz daha yüksek tempoda koşmasını sağlayacağız. Bakalım.
Yaşayıp göreceğiz.
Deneyimli sporcularız ama ilk defa beraber yarışıyoruz. Heyecanlıyız. Güzel olacağını düşünüyoruz.
Harikasın.
Bravo beyler.
Evet hocam.
Hocam nasıl gidiyor?
Vallahi şu an için sakin, iyiyiz.
Vallahi çok keyifli bir ortam ya.
Birazdan ne olacak biz de merak ediyoruz.
Güzel.
Başta yoruldum ama sen alırsan toparlan.
Nefesi dengeliyoruz. Seda Hoca'yla sunuyoruz. Koşu teknikleri, çalışmacılar. Birazdan da başlayacağız. Az önceki pace'le koştum, toparlandım. Şimdi kaç koşalım? Evet arkadaşlar, hazırız. Rakiplerimiz de buradalar. İyi insanlar. Onları da çek. Keyif alacağız. Basıyoruz.
Bravo, çok iyi yaptık ya. Ya iyi yaptık oğlum. Makine değil. Bence hepsi çok. Ama işte. Daha yok. Sen devam.
Bravo. Bravo.
YouTube'da kötü çıkmak istemem, gözlüklerimi takayım bari.
Bir numara sensin burada. Devam et aslanım. Türkmenistan hadi.
yirmi bir.
Hadi koç.
yirmi iki.
Hadi abartı. Devam et.
Bravo Seda hocam, bas.
altmış dokuz.
Seda hocam. Evet, muhteşem bir keyifti. Karımla aynı yarışmada yarıştık. Çanakkale kısmetmiş. Eray hocama, ailesine, tüm Cross Çanakkale'ye teşekkürler. Basmaya devam. Kameramanımıza da teşekkür ederim. Bayağı zorlandık biz.
Hocam biz zorlandık ama sizin motivasyonunuzla bayağı bir ileri taşıdık.
Çok teşekkür ederiz. Bravo. Bravo Yasin Power.
otuz altı, hızlı otuz yedi.
Harikasın be.
sekiz, otuz dokuz.
Arkadaşlar beraber yarıştık. Dostlarımızla işte bu sporun özeti, olayı bu. Yarışırken rakip, yarış bitince dost, arkadaş, aile. Arkadaşlar Nazif Fahrenheit'ten antrenman dışımızmış. Bizi desteklemeye gelmiş, bir de bize karbonhidrat desteği getirmiş. <laughs> Seda hocam aç kapağı. Görüyorsunuz. Abi çok teşekkürler.
Ne demek ya?
Nasıl gidiyor antrenmanlar?
Ya mükemmel. Çok keyifli.
Basıyor muyuz?
Basıyoruz ya, elimizden geldiği kadar.
Sevdin mi Fahrenheit?
Çok güzel ya.
O zaman bir dahaki yarışmada beraber miyiz?
İnşallah.
Vur abi. Arkadaşlar rakiplerimiz burada. Vallahi acayip mücadele ettik.
Çok güzeldi. Ee, Görkem Hoca ve kız arkadaşı bizi bayağı ileri taşıdı. Dedik bakıyoruz arkamızda ya da önümüzde hep böyle bir üzerimize bir baskı varmış gibi.
Vallahi Burpee'de bizi şaşırttınız, onu söyleyeyim.
Ama çok eğlendik.
Uçtunuz burpee'de yani.
Evet hocam, ben boşuna Burpee Babies'le gelmedim.
Vallahi.
Aynen, Yürüyeceğe öyle gelmiştim.
Yani kurallarımız şey e, bayağı bir korktuk arkadaşlar ama neyse ki Allah'tan sonlara doğru biraz yoruldu arkadaşlarımız. Bu arada Kameraman neyimiz oluyor?
Güzeldi, çok keyifliydi. Kameraman benim kuzenim oluyor, Metehan.
Metehan'cığım çok teşekkürler. Bizi çekti arkadaşlar Metehan. Ee, kendisi bir rapçi bu arada. Almanya'da çok satan albümün adı. Şu görmüş olduğunuz adam kendi elleriyle peynir helvası yapmış bana. Peynir helvası hassas noktam biliyor. Bakın göstereceğim şimdi. Uğraşmış getirmiş. Görüyorsunuz. Şundan da bir tane atalım. Karıma bakıyorum. Daha doğrusu kız arkadaşıma. Isır abi. Oh. Isır.
Görkem Hoca'dan.
Hibrit atlet gıdası.
Kesti.
Arkadaşlar Seda Hoca gerçekten beni çok şaşırttı. Karım var ya öyle bir inat ki. Benim de bir gözüm kapalı şu an, fark ediyor musun? Şöyle. Bana da hiçbir şey olmadı ya. Öyle bir inatmış ki var ya, koşuları bırakmadı.
Eşim için.
Gerçekten. Allah'ım şükürler olsun sana. Arkadaşlar bakın. Kız arkadaşım yok, bulamıyorum. Neden ben kız bulamıyorum diyorsunuz? Alın. Bak. Gidip gece kulüplerinde falan arıyorsunuz. Bak.
Belki erkek arkadaşları var.
Erkek arkadaşınız varsa izlemeyin burayı. Var mı? Ha tamam, rahat. Burayı paylaşıyorum senin. Kestik.
Kes, sen kes, onu kes.
Bunu bir etkinlik olarak yaptık daha çok zaten. Sonradan biraz daha iş ciddiyete bindi vesaire derken sayılarımız arttı. Şimdi kendi aramızda öyle bir sıralama yaptık. Ama gerçekten eline sağlık. Herkesin gayet iyi ve güzel bir yarışı. Arkadaşlar da güzel resim ve videolar çıkaracak. Bravo! Onları zaten linklerini... Şimdi şurada bir kendi aramızda hemen. Şuraya. Aynen. Ben İkinci merkez team. Merkez team.
Bastım.
Gürcanlar.
Bravo!
Bravo!
Gel git bravo size. Hocam.
Burada herkesin eline sağlık. Çok teşekkürler.
Peynir helvası ödülü.
Evet, gidiyoruz hocam şimdi.
Peynir helvası bekliyoruz.
Şimdi burada yarım porsiyon.
Aynen.
Çalışmayla oluyor. Şöyle, ben geçen sene fit, şeyde Fit Kafa Köy'de altmış kiloyu alamadım.
Hatırlıyorum.
Şu an sekseni.
Bacaklarını atmışsın hatta.
Evet.
Hatırlıyorum.
Şu an mesela sekseni iki üç tane alıyorum.
Mesela bu seksen yüze çıkacak.
Yavaş yavaş.
Hatta e, yüz ona da çıkacak ama işte bunun bu nasıl yüz otuzlara çıkar, o konu gerçekten biraz muamma.
Üzücü hocam ya, üzücü yani gerçekten çok üzücü.
Ne yazık ki bu sporun içinde yasaklı madde kullanımı var ve dediğim gibi kötü olan kısım şu: adam bunu kullanmak zorunda kalıyor. Hani diyor ki ben çok üst seviyeyim, şu an yaşım da tam bu spora uygun. Yaptım yaptım. Yani yapmazsam harcanmış olacağım diyor ve zorunda kalıyor.
Kendi maksimumuna geldiği zaman hissediyor orada gerektiğini.
O yüzden Ya etrafı da söylüyor zaten, antrenörleri de söylüyor. Oğlum bak diyor, hani kullanmak zorundasın yani. İşte orada dur bakalım. O yüzden ben mesela <clears throat> Hyrox'un amatör dünyası daha yeni başladı. Bu arada şeye çok benziyor. Cross'un ilk yılları yani şu an yaşadığımız.
Evet.
Benim en keyif aldığım şey işte community çok temiz, böyle insanlar birbirine e, yakınlar, sıcaklar, samimiler, çok büyük paralar yok.
Hocam tam CrossFit atleti olduk. Nereden çıkardınız bu Hyrox'u şimdi ya?
E ne güzel işte sen
Tam atlet oldum. iki senedir uğraşıyorum.
Ama CrossFit yapma demek değil ki bu. Yani
Seni Hyrox hazırladık.
Aynen.
CrossFit hala yapabilir.
CrossFit aslında Hyrox'un büyük abisi.
Hyrox'u seni hazırlayabilir altyapıda.
Kesinlikle. Sadece wall ball atarak Hyrox'ta başarılı olca- olamazsın.
Tabii.
Front squat yapman lazım, thruster yapman lazım.
Kesinlikle.
Aslında çok bütünler yani.
Peki hocam sabah Hyrox antrenmanı, güzel bir beslenme, dinlenme, öğleden sonra da akşam üstüne doğru CrossFit antrenmanı.
Ya şöyle şimdi Hyrox'ta biraz e, eğitimini de aldım, bu level bir eğitimini. Bayağı da güzel bir eğitim arkadaşlar bu arada. Orada şeyden çok bahsediyor mesela bu yüklenme miktarından. CrossFit'te çok antrenman yapman gerekiyor.
Evet.
Halter yapman lazım, jimnastik yapman lazım, koşman lazım, yüzmen lazım, bisiklet lazım. O lazım, bu lazım.
Hocam bir overtrain yüzde yüz söz konusu değil mi CrossFit'te? Belli bir noktanın üstündeysen yani.
Ya ben on beş senedir overtrain'im, öyle diyeyim sana.
Atıyorum. Evet.
Bence Hyrox biraz daha sürdürülebilir bir spor CrossFit'e göre. Mesela sabah bir Hyrox eventi yapmak değil de sabah bir Hyrox altyapısı olan bir antrenman yapabilirsin. Örnek veriyorum. bir metre kürek, otuz wall ball, iki dakika dinlen, yedi set yaptın. Üzerine birazcık easy bike yaptın. Sabah session'ın bitti. Ondan sonra akşam da üzerine liftingli, cycle'lı.
Aynen. Çok kas hasarı olmadan yani sabahı atlatmak gibi.
Ee, ben öyle yapıyorum bu arada şu an.
Evet.
Yani benim şu an yaptığım şu: sabah daha aerobik altyapılı bir antrenman. Akşamları Fahrenheit yapıyorum. Kolum tutuldu şu an.
Yarın
Hocam ver ben taşıyayım, ayıp ediyorsun ya.
Tamam tamam bence güzel. Yeter burada. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
teşekkür ederiz Görkem Hoca'ya bilgilendirmelerinden dolayı.
Bizi dinlediğiniz için sağ olun. Kusura bakmayın ama şimdi biraz yemek yemeye gidiyoruz biz.
Hocam şimdi Fahrenheit benim için hep şey oldu böyle, e, kendi köklerime döndüğüm antrenman programı oldu. Çünkü ben CrossFit'e Fahrenheit'la başladım. Hani böyle bayağı tek dumbbell'la halter tekniği çalışıyordum. Öyle sonra tek dumbbell'la antrenmana geçiyordum falan. İşte Eylül-Ekim ayında da yine bir sakatlık yaşadım. İnanılmaz moralim bozuldu. Halı saha maçında bacağım çapraz bağlarla ilgili bir problem yaşadım hocam. Hani böyle koltuk değneği falan filan on beş gün öyle geçti. Dönüşte böyle bir türlü şey yapamıyorum kendimi. Ne yapayım ne yapayım dedim abi. Çözüm belli yani, yol belli. Direkt aldım hocam şeyi, Fahrenheit'ı. Ve hani tek dumbbell olması, içinde hani, e, hani tek taraflı hareketler içeriyor olması falan benim sakatlıktan dönüşümü ben çok çabuklaştırdığını hissediyorum yani. Bir de şimdi bizim ilk başladığımız zamanlara göre daha böyle, doğru olur mu bunu söylemek bilmiyorum ama daha fonksiyonel hareketler içerdiğini, hani biraz hareket kütüphanesinin genişlediğini fark ettim.
Tabii tabii.
Ee, iki yüz elli metre koşu, beş tane snatch, on set yaptım.
Evet arkadaşlar, atış yapacağız. Ben de atış derken hani peynir helvası atacağız.
Onu atıştan sonra.
Ne?
Atıştan sonra yapacağız onu.
Oğlum gelsene buraya.
Hocam ilk sen at.
Oğlum gel gel. Sırayla at.
Dur şu taraftan çekeyim.
Seda hocam siz nasıl?
İsterseniz yerden destek de alabilirsiniz.
Ben size geçin bu tarafa.
Abi sen ne yapıyorsun ya? Maşallah iyice kurmuşsun abi he. Güzel olmuş. He, Erdem abi sen fotoğrafını göstersene.
Erdem abi şimdi hazırlıyorum şimdi.
Erdem abi iki senedir hazırlayın abi. <laughs> Açacağım mı?
Evet, sevdiğimiz yerdeyiz. Sevdiğimiz insanlar, sevdiğimiz tatlılar. Götür abi. Güzel. Şeker desem var, irmik desem var. Hayat desem var.
Çok güzel.
Hem de çok iyi.
Evet arkadaşlar, saat iki çeyrek galiba. Köyümüze geri döndük. Güzel bir pazar günü oldu. Yarıştık. Seda hocamla birinci olduk. Kendinize iyi bakın. Acilen uyumam lazım.